O meşhur soruyu tekrar soracağız ama tabii bu arada uzaktan bağlantıda da iki tane konuğumuz var. Sizlerin çok yakından tanıdığı aslında daimi yorumcularımızdan sevgili Arif Arslan ve yine uzay bilimcisi Sayın Kuzey Bey de bizlerle birlikte olacak, UFO araştırmacısı Kuzey Atacan. Hoş geldiniz sizler de yayınımıza. Evet.
Merhabalar, hoş bulduk. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese.
Sağ olun. Sağ olun. Kuzey Bey, sizle başlayalım. Kanada'daki bu görüntüleri sizler nasıl değerlendirdiniz bir UFO araştırmacısı olarak?
Şimdi şöyle söyleyeyim ben. Zaten bu görüntüler bizim çok yabancı olan görseller değil.
Evet.
Sürekli dünyanın her yerinde bu vakalara rastlıyoruz. Mesela bu Türkiye'de çok fazla vaka var bunlarla ilgili. Yani bu çok yabancı olduğumuz bir marka değil, olay değil. Bunlar gibi daha birçok olayda rast geleceğiz yakında, merak etmeyin. Çok fazla vaka var bu konuyla ilgili.
Bir dakika, çok yakında daha fazla rast geleceğiz dediniz. Bunu neye istinaden söylüyorsunuz?
Evet. Şöyle söyleyeyim, yapılan çalışmalar, gözlemler, analizler, bize gelen raporlar doğrultusunda konuşuyorum ki bunlar hepsi resmi raporlardır.
Evet.
Raporlara baktığımızda UFO gözlemlerinin temaslarının arttığını zaten görüyoruz.
Evet. Peki.
O yüzden gelecek zaman daha farklı şeyler olacak eminim.
Evet. Sevgili Arif Arslan Hocam, hep sizinle de konuştuğumuz <coughs> konuların başında gelir. Evrende yalnız mıyız acaba diye ve bir takım görüntüler çıkıyor. Sizin söyleminiz, yorumunuz ne olacak bu görüntüler üzerine?
Ya bu görüntüler beni bileli var. Yani aklım başıma geldiği günden beri var bunlar.
Evet.
Fakat her nasılsa, her nedense bir tanesi temasa geçmiyor. Yani amaçları nedir, ne değildir, var mıdır, yok mudur? Gündem değiştirme mevzu mudur bu? Yani buna ciddi olarak bir karar vermek mümkün değil. Kur'an-ı Kerim'de böyle bir hayatın olduğuna dair, yani Mars'ta, işte efendim Ay'da yahut da diğer Andromeda galaksisinde veyahut da falan yerde filan yerde diye bir adres verilmiyor hayat olduğuna dair, canlılar olduğuna dair. Fakat benim yani bunların yapılabilmesi çok zor şeyler değil biliyorsunuz. Yani öteden beri gökyüzünde şeyler, peyikler, uydular dünyayı gözetlemek için kurulmuş sistemlerin parçaları cirit atıyorlar. Belki de böyle bir şeydir. Yani gene uzaylılar geldi diye başka bir şeyler daha bu Covid arkasından gelecek olan komplo teorilerine de uygun olarak bir şey yapıyor olabilirler.
Yani hocam komplo teorisi mi bunlar?
Yani ben hiç inanmadım şimdiye kadar. Çünkü benim delilim biliyorsunuz bu konuda inanmamı sağlayacak olan şey Kur'an ve hadislerdir.
Peki.
Peygamberimizin sünnetidir.
Hocam birazdan döneceğiz. Hemen biz tekrar Kuzey Bey'e soralım. Şimdi Arif Arslan Hoca aslında çok da önemli bir noktaya değindi. Şöyle ki neden irtibata geçmiyorlar bizimle diye. Neden irtibata geçmiyorlar ya da buyurun.
Öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim. Biz UFO kavramını değerlendirirken zaten en başta mağara döneminden başlıyoruz ki bu günümüzün 21. yüzyıl uydurmalarına karışmadan hani farklı bir şekilde metodik olarak inceliyoruz. Mağara çizimlerinde zaten bunları görmemiz mümkün. Yani Arif Hocama da buradan saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Tabii benim haddime değil hakkında yorum yapmak ama şimdi Kur'an-ı Kerim'de de biz bildiğimiz kadarıyla böyle bir yaşamın olmayacağına dair ya da olmadığına dair de bir ayet veya bir kelime yok, herhangi bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Hemen hocam bunu soralım.
Artı bunu
Kuzey Bey, birazdan devam edeceğim. Çünkü söz hakkı verelim hocaya. <clears throat> Hocam olduğuna dair bir ayete, bir hadise rastlamadığını söylüyorsunuz ama peki olmadığına dair herhangi bir ayet ya da hadis var mı?
Sevgili Kuzey orada bir hataya düşüyor. Olmayan şeyi niye bahsetsin ki Kur'an-ı Kerim zaten?
işte olmadığına dair hocam zaten yani insanlar bunu referans alarak yoktur diyorlar.
Yani.
Ama birçok kutsal metni incelediğimizde Tevrat dahil, İncil, aklınıza gelecek bütün kaynaklarda, Hint Veda metinlerinde, aklınıza gelecek Şark metinlerinde bile dünya dışı varlıkların izlerini görmemiz mümkün. Yani olabileceğine dair bir takım işaretler var.
Yok canım, onlarda da yok öyle bir şey. Ben hiç rastlamadım. Hiçbir kitapta, hiçbir ilahi kitapta, mukaddes kitapta rastlamadım.
Şimdi hocam bir şey söyleyeceğim. Dini kitaplarımızda, kutsallarımızda bilime ait var olan bütün her şey var mı ki veya var olmasını bekliyor muyuz ki bunun da olmasını referans alıp olmuyorsa öyleyse yoktur demeliyiz hocam.
Bekleyelim.
Yok, ben öyle iddia etmiyorum ama şöyle bir şey var. Kur'an-ı Kerim hedef gösterir. Nihai hedefi çizer. İnsanlar oraya kadar araştırmalarıyla adım adım giderler. Bakın mesela şimdi Kur'an-ı Kerim'de Kaf suresinde bir ayet var. Hani diyor ki insan diyor bir kelime konuşmaz ki onu kaydeden bir şerefli katip olmasın diyor. Şimdi biz bunu dün anlamıyorduk belki ama bugün anlıyoruz. Mobese kameralar var, sürekli gözetleniyoruz. Kiramen katibini gözetliyor, bizi kaydediyorlar. Efendime söyleyeyim artık hiçbir şeyin kaybolmadığına dair elimizde Kur'an'ın çizmiş olduğu hedefle beraber deliller ortaya çıkıyor. DNA'nın kaydettiklerini bilim adamları tespit ettiler. Bak, hayatın bir tane hücreye bağlı olduğu, tek bir tane DNA molekülüne bağlı olduğu. Bu bir saçta, bir kılda, bir tüyde, bir tırnakta kesip attığımız herhangi bir şeyde olduğunu kanıtladı. Bilimde, Kur'an-ı Kerim'de de Allah Celle Celaluhu bakın. CERN hadiselerini biliyorsunuz, birkaç sene önce başladılar. CERN'de Tanrı parçacığı dedikleri o ilk tetiği çekme hadisesini büyük patlamadan sonra Big Bang, Enbiya suresinin 31. ayetinde çok açık bir şekilde anlatılıyor. Yerler ve gökler birbirine bitişik idi, biz onları birbirinden ayırdık diyor Kur'an-ı Kerim. Bakın şimdi bilim bunu bulmaya çalışıyor. O ilk patlama anını bulmaya çalışıyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de olmayan bir şeyden bahsetmez. Olmayan şeyin nesini bahsedeceksin? Yani olmayan bir şeyin
Peki hocam, bu kadar
Ben...
yok denilmesi abes olur.
gezegenler, bu kadar gezegenler, bu kadar galaksiler boşuna mı yani?
Yıldızlar.
Ne için varlar o zaman?
Boşuna değil. Çok güzel. İyi. İyi bir soru. Çok güzel bir soru Erol'cum.
Her zaman gibi efendim.
Evet, evet, eyvallah. Ama şöyle bir şey var. Oraların kendilerine ait sakinleri vardır. Yani böyle teknolojiyi kullanan insanlardan ileriymiş bilmem efendimiz, o dünyalarda maddeye ihtiyaç yok zaten. Yani şimdi orada bir tane kazan gibi bir şey yapıyorlar. Yuvarlak işte efendime söyleyeyim kapak gibi bir şey yapıyorlar. Onu biraz daha büyütüyor, abartıyor, ışıklı bulu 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 bir şeyler yapıyorlar. Ha buna UFO diyorlar. Hiç alakası yok UFO'yla. Yani onu buradan lazer ışınlarıyla buradan yapabiliriz.
Hocam bir şey sorabilir miyim Arif hocam? Arif hocam bir şey sormak istiyorum.
Lazer ışınlarıyla buradan yapabiliriz onu. Buyurun.
Tanrı dünya üzerinde insan ve bin bir çeşit varlık yarattı. Yani canlı, işte karıncasından bilmem aslanına kadar, şununa bununa kadar belgesellerde izliyoruz. Bu kainatta da acaba Tanrı'nın başka insana benzeyen ya da benzemeyen türde varlıklar yarattığını ve onların da başka gezegenlerde olduğunu ve bir gün onlarla iletişime geçebileceğimizi düşünüyor musunuz?
Ya onu düşünürüm. Ben de şöyle bir şey, Allahu Teala'nın, bakın ben kendimi ifade edemedim zannediyorum. Yani o gezegenlerin kendilerine göre sekeneleri vardır, ruhaniler vardır, melekler vardır. Fakat onların bizim gibi teknolojiye ihtiyaçları yok. Benim anlatmaya çalıştığım şey bu. Dünyaya gelip de tepemizde gezip
Yok, insana benzeyen başka türler olabilir mi hocam kainatta? Yani melekler vesaireden.
neden olmasın? Yani olabilir. Asla onları inkar etmek akıl kârı değildir.
Evet.
Hiçbir akıllı insan da inkar edemez. Ama bu bize bahsedilen şey, E.T.'yi biliyorsunuz. İşte efendim diğer filmlerde çizilen uzaylı çılgın Marslıları biliyorsunuz, izlediniz. Siz de sanatçısınız. Onlar gibi bir şey yok yani ortada. İnsanı kaçıracak da, kulağına üfleyecek de, yok bir şey takacak da, beynini... Niye köylülere geliyor da şehirlilere gelmiyor? İstanbul'un göbeğine, Dikili Taş'a gelmiyorlar? Gelmiyor. Yok böyle bir şey.
Şimdi
Amerika, Washington'a gelmiyor. Kanada'nın da her nedense dağlarının tepelerinin üzerinde geziyor.
Evet.
Niye insanların olduğu yere gelmiyor?
Hemen soralım, Kuzey Bey'e soralım hocam. Niye gelmiyorlar hocamızın dediği gibi Kuzey Bey?
öncelikle Kur'an-ı Kerim, Tevrat, aklınıza gelecek her türlü kitapta akıllı sekenelerden bir yerden bir yere hareket eden tayır kelimesi hocam daha iyi bilir. Hareket eden cisimlerden bahseder. Yedi kat semadan ve bu semada yaratılmış varlıklardan bahseder. Ayrıca bunun dışında dediğim gibi hani semalar dediğimiz zaman birçok semadan bahsederken sadece yeryüzü için bir kelimesini kullanır. Yani tek olarak kullanılır, tekil olarak. Artı mağara çizimleri var.
Antik tablolarda bunlar resmedilmiş. Mitolojik efsanelerde bunlar anlatılmış. Hikayelere bile girmişler. Hatta birçok şiirde de bunlar geçmiş. İslam alimlerinin birçoğunda, hatta ben Süleyman Ateş hocamla da bu konuyu konuştum. Olmayacağına dair ayet olmadığı gibi olacağına dair yani işaretlerin olduğunu da söyledi kendisi. Artı onu da geçiyorum, dediğiniz gibi Amerika'da gözükmüyor, işte şurada kim diyor bunları gözükmediğini? Biz İstanbul'un fethi sırasında 1453'te 26 Mayıs gecesinde Fatih Sultan Mehmet'in bizzat kaleme aldığı UFO gözleminden bahsediyoruz. Atatürk'ün Mu kıtası ile ilgili uzaylılar ve Türklerin kökeniyle araştırmalarından bahsediyoruz. Bunu da geçiyorum. Bir sürü başkanın
O kıta başka.
1989 yılında Turgut Özal'ın Esenboğa Havalimanı'nda UFO gözlemi var. Bakın şimdi bunu anlatanlar askeri pilotlar var içinde bunun, üst düzey yetkililer var, bilim adamları var, siyasetçiler var. Toplumun her yerinden, yani <clears throat> İslam alemlerinde de bu var. Sadece bir kaynakta değil. Tevrat'a baktığınızda Hezekiel bölümünde çok varlık...
İspatı yok.
Dinliyorum hocam, duyamadım.
Atacan, canımın içi. Elle tutulur, gözle görülür bir şey var mı ortada babacığım?
Buyurun hocam.
Yok.
Hocam şöyle söyleyeyim, olmadığı diye bir şey yok çünkü bizim elimize geçen, yani daha doğrusu bir gün inşallah yüzde oturup program yaparız.
Yok bak ben bunu çok ciddi bu işin Türkiye temsilcisi olan bir arkadaşla da konuştum.
Evet.
Bana dedim bir tane prototiplerin haricinde bir tane örnek gösterebilir misin? Gösteremem dedi. Gösteremiyorsan niye varlığını iddia ediyorsun?
Şimdi hocam Kur'an-ı Kerim'de cinlerden de bahsediliyor ama kimse getirip de masanın üstüne yatırıp bir tane cin analiz etmiş değil. O da ayrı bir şey. Meleklerden bahsediyoruz ama görmüşlüğü de yok.
Ederler. Edilir gerekirse. Onlar edilebilir. Etkileriyle edilebilir onlar.
Getirin bunu izleyelim hep beraber. Ben size şunu demek istiyorum hocam, lafınızı kesiyorum kusura bakmayın. Dünyanın her yerinde bakın, bugün benden değil, üniversitelerde bunların kürsüleri var. Analiz edilen materyaller var. Farklı, ben size sayarım, hatta bir gün inşallah programda otururuz. Farklı genom haritalarına, biyolojiye sahip hala deşifre edilememiş insan türleri var. Bakın bunları da açık açık söylüyorum. Afrika'da bir kabile var ve şu an hala gen haritası daha net olarak tespit edilmiş değil. Bunun dışında kafatasları var, bulunan teknolojik aletler var. Hani hangi birini size sayayım? Ele geçen uçan daireler, materyaller var.
Yerden bahsediyorsun ama gökten bahsetmiyorsun. Kayıp bir yerden bahsetmiyorsun. Yerden ve örneklerden bahsediyorsun. Ben de onu soruyorum işte.
Bakın bunlar, ben de diyorum ki hocam, yani bunlar dünya...
Bir şey sorabilir miyim? Tarkan Bey'di değil mi?
Tabii buyurun.
Hakan.
Ha, Tarkan değil mi?
Kuzey.
Kuzey Bey, Kuzey
Kuzey,
Ha, Kuzey
Bey.
Kuzey.
Bey, ay pardon.
Kuzey Atacan.
Kuzey Bey, ben şöyle bir şey atmak istiyorum ortaya. Şimdi bunlarla alakalı da çok komplo teorileri de olduğu söyleniyor. Sizce bu kadar hani dünyaya hükmeden bir Amerika var, NASA var, o var, bu var. Bunların hepsi birer film senaryosu gibi bilerek yapılıp bizlere, dünyaya yollanıyor olabilir mi? Yani böyle bir şey yok ama orada bir dünyanın bir yerinde işte NASA'da bunlar yapılıyor ve dünyaya salınıyor.
Algı.
İşte, şöyle söyleyeyim, zaten dünya yapımı uçan daireler var. Bakın benim bulunduğum camianın içinde UFO olaylarını araştıran birçok insan var ama hepsinin görüşlerine zaten katılmıyorum. Hepimizin farklı farklı düşünceleri var. Ben biraz daha materyallere dayanıp daha çok kanıta dayalı konuşmak istiyorum. Şimdi geçmiş dönemlere baktığımızda arkeolojik verilerde zaten bunları görüyoruz. Elbise yani giymesini bilmeyen, işte meyve nedir, işte şu nedir, bu nedir bilmeyen insanlar uçan daire tasvirleri yapmışlar. Bunlar uydurma şeyler değil. Ben şimdi hocama desem ki oturup bana hiç görmediğiniz, hayalini bile kuramayacağınız bir meyveyi bir şeyden esinlenmeden yaratabilir misiniz? Ya da çizebilir misiniz desem çizemezsiniz. Ama bunlar ateşler saçan disk biçiminde altında başlıklar takan bir takım varlıklar resmedilmiş.
Tamam.
Artı lafınızı biliyorum. Son bir şey daha söyleyeceğim.
Buyurun.
Son 50 yılki teknolojiye zaten baktığınız zaman sim kart teknolojisinden transformatörün icadına kadar hani kullanabildiğimiz şu anki uçak teknolojisi mesela F-116, şu an Japonlar bunu daha henüz çözemiyorlar. Bakın bu teknoloji Amerika'da var. Yani bunlar milyonlarca sayabilirim, örnek sayabilirim.
Bunların hepsi bir kurgu olamaz mı? Onu söylemeye çalışıyorum. Çünkü dünyada o kadar artık kurguyla gidiyor ki her şey.
Yok, şöyle bir şey. Tabii kurgu olanlar mutlaka var.
Kuzey Bey peki.
Ben uzaylıların çoktan dünyada olduğunu ve teknoloji konusunda dünyaya hızlandırdığını, yardım ettiklerini düşünüyorum.
Bakın ben size sonuna kadar katılıyorum.
Çünkü cep telefonu bilgisayar mühendislerine göre bu düzeye gelmesi için 50 yıl lazımmış. 3 senede ne hale geldi cep telefonu? Jit diye hızlandı.
Kesinlikle.
Bir de Kuzey Bey ben bir şey sormak istiyorum.
Neden cep telefonu fabrikalarına geliyor bu adamlar?
Sizce eğer bu varlıklar, yani UFO'lardan bahsetmiyorum. UFO'ları kullanan diğer varlıklar ne zaman insanlarla temasa geçecek? Ya da geçebileceğini öngörüyorsunuz?
Zaten Nursel Hanım şöyle söyleyeyim ben özellikle biz dünya dışı varlıkları zaten ilk mağara döneminden beri zaten temasta olduğumuz bir gerçek.
Evet. Ben de aynı kanaatteyim, evet.
Evet, mağara çizimlerinde zaten bunları görüyoruz. Artı mitolojik Türk destanlarına bakın. Gökten inen ışıklar, onun içinden çıkan varlıklar. Hani her dönemde, her seferinde zaten bu temaslar yaşanmış. Bugün Mısır piramitlerine bakıyoruz. Birçok insan diyor ki işte kimisi cinleri kullandı, kimisi diyor ki insanlar yaptı. Ama incelediğimiz zaman Mısır'ın içinde yaklaşık 4 metrelik kaç bin tonluk granit mezarlar var. Bunları nasıl kestikleri, nasıl yerleştirdikleri, nasıl yapıldıkları bilinmiyor.
Örneğin Göbekli Tepe.
Bu
Mesela Göbekli Tepe, Mısır piramitleri, bunlar hala şey yapılamadı, aydınlığa kavuşturulamadı tabii.
mesela
Ve
Olur mu?
Bosna'da piramitleri var.
duvar resimleri, uzay gemilerinin duvar resimleri.
Belgeselleri yapıldı onlar.
Evet.
Biz mesela bugün 12 bin yıllık bir Göbekli Tepe'yi tartışırken Bosna'da piramit var, 30 bin yıllık bir geçmişe sahip. Ve burada kullanılan teknolojiyi deşifre ettiğiniz zaman yani insanın zaten bunu hayal etmesi mümkün değil.
Yani arkeologlar da bunlara henüz cevap veremiyorlar.
Ya belgeselleri yapıldı onların.
Kesinlikle veremiyorlar. Veremedikleri gibi de çok fazla kanıt var.
Hı hı.
Yani ben size Meksika'dan, Mısır'dan, Çin'den, Türk destanlarına 50 bin tane kanıt getiririm. Hani görsel dersiniz ki gerçekten bu adamlar varmış.
Peki, sizden biraz müsaade istiyorum Kuzey Bey. Ben hocama dönmek istiyorum. Hocam, hep derler ki uzaylılarla üç harflerin benzer olduğu, temas halinde olduğu, işte uzaylılar için üç harfli derler, üç harfler için uzaylı diyen bir görüş de var. Bu iddialara ne diyorsunuz? Çünkü uzaylıların da üç harflere benzediği hep iddia ediliyor. Böyle bir şey mümkün olabilir mi?
Onu ilk olarak ben söyledim Türkiye'de zaten de.
Peki, ben o zaman sizin sözünüzü size satmış <laughs> oldum hocam.
Fakat teşekkür ederim. Zaten ama yani bu reenkarnasyon konularını tartışırken bunun üzerine konuştuk. Burada onun içerisinde ben UFO'ları da ele aldım. Çünkü bunlar da reenkarnasyonun başka versiyonları gibi gösteriliyor. Yani insanların işte değişik yerlerde bulunmaları vesaire vesaire ama bu diğer varlıkların, bahsettiğimiz o varlıkların, metafizik varlıkların boyutları onlar olabilir. Ama onların, bakın şöyle bir durum var. Onların alete ihtiyacı yok İlker Bey.
Evet.
Enteresan olan bu. Yani dünyaya gelmek için onların bir efendim kapağa, tencereye, yok işte efendim daireye, silindire ihtiyacı yok yani. Yok onların ihtiyacı. Onlar anında ışınlanıyorlar. İstedikleri yere gidebiliyorlar onlar.
Peki bir şey soracağım hocam. Bu varlıkların ruhani olduklarını nereden biliyorsunuz? Hangi kaynakta geçiyor?
Hangi kaynakla mı geçiyor?
Hani sanki bu anlatılanlar sadece cinlermiş ya da melaket varlıklarmış gibi anlatılıyor da bizim bahsettiğimizde varlıkların ölü bedenlere geçiyor, materyallere geçiyor, vücutlara takılan mikroçipler var. Hani nereden tutarsa tutun.
Nerede, nerede, nerede? Hani örnek nerede? Var, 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 var da nerede var Kuzey?
Tamam. Ben size şöyle söyleyeyim. Canlı yayın programı yaparsanız bir gün
Örnek göster bana, örnek, örnek.
duyabiliyor musunuz? Şu an ses gidip geliyor da.
Bill Gates'e takıldı de, yahut da Erol Köse'ye takıldı de, Nurseli İdiz'e takıldı de. Kime takıldı bu?
Şöyle tamam işte ben size söyleyeyim hocam, dinliyorsanız ses gidip geliyor, o yüzden kusura bakmayın, algılamakta bize zorlanıyorum. Bizim elimizde mikroçip olduğunu düşündüğümüz, eğer Nurseli Hanım izin verirse ekibimle beraber, Cem Çorapçı ile beraber bir vakayı araştırdık.
Yok, rica ederim.
Dünya dışı olduğunu tahmin ettiğimiz bir mikroçipi getireceğim. Bir insanın bedeninden çıkmış. Yaklaşık 5000 metre çapında mikroskop altına inceleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi araştırın. Dedim ki ben size daha çok fazla kanıt getiririm. Arkeolojik kanıtlar da getiririm. Canlı masada oturup tek tek konuşuruz.
Nereden bildiniz onun mikroçip olduğunu?
Biz bunları, ben şöyle söyleyeyim, biz bunları manyetik alan ölçerlerle ölçüyoruz. Kendisi zaten gayro pusulası gibi tek tek manyetik alanlara tepki veriyor. Bunun dışında zaten 5 milimetrelik bir şey ki bu göreceksiniz zaten yapısı. Ben burada abartmıyorum. Aynısı benzer Rusya'da da bulundu. <clears throat> Kristal bir tüpe benziyor ve içinde gözenekleri var.
Peki
Ayrıca bu
O zaman onu
onun
bir deri...
çözdüyseniz içindeki bilgileri de almışsınızdır. O zaman ne konuşuyoruz boşu boşuna?
Bu hard disk değil, dediğim gibi bu mikroçip. Yani sizi uzaktan izlemeye çalışan bir GPRS gibi düşünün.
kendinize taktınız mı?
Onda da kayıt var ama.
Niye takmadınız?
Bakın bunları biz takmıyoruz zaten, öyle bir şansımız yok. Bunu dünya dışı varlıklar takıyor. Öyle bir şey olsa zaten, ki kaldı ki insanlar da birbirlerine çip takıyorlar. Zaten çipleme teknolojisi başladı. Hani biz bunları hayal ederken bir dünya dışı varlığın bunu yapması çok mu mantıksız sizce?
Peki bu koronavirüsünün uzaylılarla alakası var mı?
Koronavirüsünün şöyle bir bağlantısı var. Tam laboratuvarda geliştirilmiş bir olay. Biz bunun detaylarını saatlerce daha önceki programlardan anlattık. Bulunan bir takım maddeler var. Bunlar canlı nano organizmalar. İnsan beynine hükmetmeye yarayan bir takım parçacıklar bulundu. Dünya dışı varlıklarla zaten bunu araştırırsanız Kraliyet ailesinin Antarktika'da yaptığı gizli projeler, bakın bunları ben söylemiyorum. Buyurun araştırın, kendiniz araştırın. Black Go denilen bir madde buldular. Bunun içindeki maddenin ne olduğunu zaten araştırdığınız zaman siz göreceksiniz. Ben söylemeyeyim.
Niye söylemiyorsunuz canım? Söyleyin işte, söyleyin.
Yani
Bildiklerinizi anlatın diye sizi bağladık efendim.
biz bunu
Gerçekler ortaya çıksın diye.
Aynen. <laughs> Hazır fırsat geçmişken elinize anlatın.
kesinlikle. O yüzden ben de süreyi çok kısıtlı yani ben millet kesmeye çalışıyorum diyor.
Bak uzaylılar sesi engellemeye çalışıyor.
Evet, olabilir.
Sanırım müdahale geldi.
Sesiniz kötü geliyor.
Sesinizde bir kesiklik var da bağlantıda, onun için tam.
Bak hocamın iman kuvvetiyle gürül gürül geliyor sesi.
Peki Kuzey Bey'i dinleyelim bir.
Aslanım benim.
Kuzey Bey, ne diyorsunuz sorulan sorulara?
Şu an net geliyor mu sesim? Duyabiliyor musunuz efendim?
Evet, duyuyoruz. Evet. Siz anlatın lütfen.
Ben şöyle söyleyeyim. Hani hocam diyor ki hani bu rahmani şeyler, tamam biz de meleklere inanıyoruz. Bir Müslüman olarak cinlere de inanıyoruz. Ama bunları da masaya oturup mesela bir otopsi yapılmadı. Bugüne kadar geçen bir şey yok. Bazılarına sorsanız diyecekler ki bunlar da tamamen bir korkutma, safsata, insanların uydurduğu şeyler de diyebilirler. Her şey masaya yatırılmaz. Ama ben diyorum ki elimde böyle bir materyal var. Buyurun oturun inceleyelim. Analiz edilecek fotoğraflar var. Dediğim gibi binlerce fotoğraf getirin. Benim Ekim'deki arkadaşlarım da binlerce fotoğraf analiz ediyoruz. Bunların içinden çok azını, bakın çok azını, 100 fotoğraftan belki 3'ünü, belki 5'ini kabul ediyoruz biz. Ben size çekilen fotoğrafları da getireyim. Kendiniz tarafsız bir laboratuvarda da inceletebilirsiniz.
Evet.
Yani size sunabileceğim bir kanıt var.
Peki bunları bulunca ne olacak? Ben biraz kaderci demeyeyim de yani bu kadar araştırıyorsunuz. Bulduk. Selamünaleyküm, aleyküm selam.
Evet.
Ne olacak?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bize anlatılan tarih baştan yazıldı. Birincisi. Ben diğerleri gibi bu hani kutsal kitapları falan asla böyle bir şeyim yok. Öyle bir tek dünya devletim şunu bunu falan öyle bir Illuminati ile falan da işim olmaz.
Ben bu kişilere lanet okuyan bir insanım. Zaten hocam az çok belki tanıyordur, bilmiyorum medyadan.
Tanıyorum, tanıyorum.
Sesim geliyor mu, duyabiliyor musunuz?
Evet.
Tanıyorum Atacan.
Ha, yine araya bir parazit de ben sizi duymakta
Kork.
Kuzey, Kuzey.
zorlanıyorum.
Ya soyadını söylüyor
Ha
Kuzey, Kuzey
hocam.
Atacan.
Atacan.
Ha.
Evet.
Tanıyorum seni canım benim.
Ha, sağ olun hocam.
<laughs> Peki hocam ne diyorsunuz Kuzey Bey'in bu söylemlerine?
Şimdi şöyle söyleyeyim hocam.
Yani Kuzey Bey iddialı ve bir gün de biz de konuşacağız.
Anlatıyordu. Ne olacağını anlatıyordu.
Evet. Ne olacağını bir ama işte
Ya
Ha.
anlattığı yere kadar bir
Ha.
Ayrıca
hocamızdan ama alalım görüşüm. Kuzey Bey anlatmaya devam edecek ama hocam bu
tamam. Ya bunlar tamamen zan ve tahmin üzerine yürütülen şeyler. Yani araştırsın, güzel bir şey.
zan ve tahmin.
Araştırma güzel bir şey.
Peki hemen ama bir dakika hocam tekrar dönüyorum Kuzey Bey'e. Gerçekten zan ve tahmin mi yoksa somut deliller mi? Kuzey Bey.
somut değil. Bakın üniversitede bunun yurt dışında size sayabileceğim Harvard Üniversitesi'nden tutun da Yale Üniversitesi'ne kadar kürsüleri var.
Evet.
Tek tek isim de yazarım. Hocamla da paylaşırım, girip kendi de yerinde araştırırım.
Hocam ne diyorsunuz? Bakın ama dünyanın...
Ha, bu bir din haline getirildi zaten. Kuzey doğru söylüyor. Bu bir din haline, bir inanç haline getirildi.
Yok yok, tamamen dinle alakası yok hocam. Ben de Müslümanım elhamdülillah mesela.
Var var. Var. Kuzey'im senin haberin yok canım, var.
Anlatılan birçok şeyi ben de kabul etmiyorum. Bakın ben açık açık söylüyorum. Buradan herkes şahit olsun. UFO araştırma camiası için çok fazla sapkınlar var mı? Var.
Abi sen Müslüman adamsın, tabii ki kabul etmezsin.
Tabii ki ben vatanına milletine bağlı, Müslüman olduğuma da gurur duyan, şükreden bir insanım. Ki ekibimdeki arkadaşlarım da böyle, can çorak olsun diye.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Çok şükür.
Ben bunlarla da savaşıyorum, öyle söyleyeyim. Onlarla da mücadele ediyorum. Bilimden de sapmamak taraftarıyım hiçbir zaman.
Sağ ol canım.
Yani bunu bir bilimsel olarak araştıranlar var.
Ben şimdi burada
Yani gerçek bilim adamları var. Harvard'da, Yale'de bunların kürsüleri var. Bir de bu işi bir din haline dönüştürmeye, bir farklı bir dini ekol yaratmaya çalışan bu işin soytarıları var. Öyle mi diyorsunuz?
Zaten Kuzey söyledi orada.
öyle kesinlikle.
Hani tek dünya, tek din olayını orada ima etti zaten Kuzey.
Evet, evet. Yani biz bunun bilimsel araştırması yanındayız yani.
Evet, bunu yapmaya çalışan çok fazla içimizde insan. Aynen. Ben şunu söyleyeyim.
Ya bilimsel olarak her şeyi araştırabiliriz.
Ben dediğim gibi arkeolojik verilerden, elimizdeki somut kanıtlardan yola çıkıyorum.
Bunda hiçbir sıkıntı yok. Evet.
Hocam mesela dediniz ya Kur'an'da yazmıyor.
Sesiniz gitti.
Kur'an'da mesela piramitler yazıyor mu? Piramitlerin nasıl yapılacağı yazıyor mu? Yapıldığı yazıyor mu?
Ama o bir inşa, bu varlık.
Ya piramit ne ki? Senin yaptığın bir bina. Benim yaptığım bir bina. Benim yaptığım binayı, Firavun'un yaptığı binayı piramitleri kuran niye anlasın?
Vallahi ben yapmadım. Müteahhitini de tanımıyorum.
Tabii burada bir varlıktan söz ediyorlar.
Allah niye anlasın? Ne gerek var?
Yani insan gibi bir varlıktan hareket eden farklı bir dünyadan bahsediyorlar.
Şimdi bir şey daha söyleyeyim. Yarın öbür gün Ağaoğlu'nun yaptığı 1453'te niye bahsetmiyor denir mi Kur'an-ı Kerim'de?
Adam o dağları doldurmuş binayla.
Peki. Peki hocam şimdi konuyu nereye getirdiniz siz de ayrı konuda.
Vallahi hocam bombasınız ya.
<laughs> Tebrik ediyorum sizi.
Mahalle
Arif,
Peki ben Kuzey Bey'e bir soru daha sormak istiyorum.
mahalle baskısı.
Kuzey Bey, bir de uzaylılarla temas ettiğini iddia edip sonrasında kaçırıldığını söyleyenler var.
Ameliyat edilen
Erol Büyükburç.
İşte çip takılan, çip...
Benim diyor Erol Büyükburç rahmetli, benim uzaylılar beni kaçırdı defalarca.
Evet.
Üstün nitelikli spermlerimi alıp bir sürü dünyada çocuklarım var dedi.
Allah aşkına dedi mi bunu?
Evet.
Evet, siz
Dedi. Peki.
keçileri kaçır.
izlemediniz mi bunları?
Hayır, Allah
Peki bir Kuzey Bey'e...
Allah iyiliğinizi versin.
Defalarca canlı yayınlarda söyledi.
Kuzey Bey'e bir soralım durumu. Kuzey Bey, ne diyorsunuz? Yani böyle temas ettiğini iddia eden insanlarla siz de tanıştınız mı? Onlarla ilgili de somut delilleriniz var mı elinizde?
şimdi şöyle söyleyeyim, bize Avrupa'da zaten biz bunu yaparken tek bir yerle çalışmıyoruz. Dünyanın birçok firmasıyla çalışıyoruz. Yani firmada demeyeyim daha doğrusu, uluslararası camialarla çalışıyoruz. İnanın bana şaka değil bu. Abartısız söylüyorum. Benim grubumdaki ve çevremdeki insanlar bunu bilirler. Ulusal güvenlikten tutun da FBI, CIA, aklınıza gelecek NASA'ya kadar birçok yerde bağlantılarım var. Bu şaka değil. Yani bunların belgelerini, görsellerini göstereyim. Sürekli bize bir bilgi akışı söz konusu. Burada yapılan analizlerde ve edindiğimiz raporlarda üzerlerine testlerin yapıldığı ve bu kişilere mikroçiplerin yerleştirildiği resmi olarak sabit belgelerde zaten belli. Şu an dünya üzerinde kayıp olan milyonlarca insanın hepsi yanlış anlamayın. Cinayetleri, işte bir kaste kurban gitmiştir, şunlar bunlar dışında hala cesetleri ve bulunamayan sayısız insan var.
Yani her an uzaylılar tarafından kaçırılma riskimiz var diyorsunuz.
Evet, aynen şöyle söyleyeyim. Hatta bu kaçırılanlar Türkiye'de de var. Geçmiş tarihlere bakarsanız Mustafa Nar'dan tutun da
Peki onların...
Ses bağlantısı.
Öcalan'a kadar edilmiş. Biz zaten şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın bu çok çok önemli bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben medyada bir kafa karmaşası var. Bugün bir dostumla oturup onu da konuştuk. Her kaçırıldım diyen ya da ben onlarla temasa geçtim ya da ilişki kurdum diyenler zaten safsata yapıyorlar. Bizim 20 maddemiz var. Bu 20 tane maddeyi bir üstüne getirirse, yani bunların tek tek değerlendirilmesi, analizi yapılacak. Bunların sonunda biz zaten bu kişinin kaçırılıp kaçırmadığına onay veriyoruz.
Hı.
Evet, bir de kurul var yani öyle.
Bunlar işte yani bir nevi kurula, çünkü hipnoz uzmanlarımız var. Hava silme uzmanı arkadaşlarımız var. Bunun dışında rüya analiz uzmanlarımız var. Aklınıza hani bunun içinde laboratuvarda çalışan bizzat tıp elemanları da var. Hani kime sorarsan sorun, üniversite profesörleri de bu konunun içinde araştıranlar da var. Hava kuvvetlerinden pilotlar da var. Binlerce saat uçuş yapmış. Uçakla UFO'yu ayırt edebilecek ya da bir gök cismini ayırt edebilecek pilotlar da söz konusu.
Yani insanları alıyorlar, kaçırıyorlar, sonra tekrar dünyaya bırakıyorlar. İnsan bunu hatırlıyor.
Evet.
Bir kısmı siz onu bazı analizlerle. Çok fazla ütopik geldi bana, yanlış anlamayın da kusura bakmayın. <laughs> Yani çip takıyorlar.
Yok, şöyle söyleyeyim.
Ne yapıyorlar orada?
İnceleme yapıyorlar.
Şöyle söyleyeyim.
<laughs> Resmi inceliyorlar mı?
Kaçırılan erkeklerden sperm, bayanlardan yumurta hücresi alınıyor. Yarı melez bir ırk yaratılma çabası var.
Şu an hatta ben belki ütopik gelecek gene ama dünya üstünde zaten bunların izlerini bulmak da mevcut. Arkeolojik kazılarda çok farklı genetik yapılara sahip iskeletler, bir takım vücutlar, materyaller, aklınıza gelecek her şey var.
Peki bunca yıldır bulamamışlar mı o cinsi?
Beyin ameliyatları yapıldığına dair kanıt.
Peki bir şey söyleyeyim. Ta gittiniz duvarlara çizilen şeylerden, uzay gemilerinden yola çıktık.
Çok güzel.
Geldik programın bu kısmına. Bu uzaylılar bizden de daha öndeler, daha akıllılar. Hala o cinsi üretememişler mi?
Olduğuna göre.
Peki. Şimdi şöyle yapalım.
Ben şimdi böyle diyorum yani.
Şöyle.
Çünkü Kuzey
Yani.
Hala çalışıyorlar yüzyıllardır.
Bey, Cem Bey'le bir gün sizi yine Arif Arslan hocamızla birlikte stüdyomuzda ağırlamak
Aferin. Çok çalışkan.
Bence Arif Arslan, Cem Bey, bir de uzaylıyı alalım.
istiyoruz. Evet, tam olsun.
<laughs>
Mustafa Topaloğlu'nu çağırırız.
Peki. Peki. Size iyi akşamlar diliyoruz.
Sensiz olmaz ama Erol.
Şimdilik teşekkür ediyoruz ama en kısa sürede stüdyoda buluşmak üzere Kuzey Bey ve sevgili Arif Hocam. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.